Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'yi fethettiğinde önce Kabe'ye girdi, Kabe'nin içine girdi, Kabe'nin içindeki putları temizledi. Putları temizledikten sonra namaza durdular, namazı kıldılar. Önce put temizlenecek. Önce putlar yok olacak. Şimdi Kabe iki tane, bizim bildiğimiz iki Kabe var. Birisi Beytullah. Beytullah Allah'ın evi demek. İkisi de Allah'ın evi. Kabe'dekinin adı da Beytullah, Allah'ın evi demek. İşte asıl Beytullah da insanların kalbi ve gönlüdür. Kalp Beytullah'tır. Gönül evi hak evidir. Yani öylece gönüldeki, gönül beytindeki, gönül Kabe'sindeki putları da kırar atarsak, yıkarsak, ondan sonra Allah'a kulluğumuz kolay olur. Gönül Kabe'sindeki put nedir? Gönül Kabe'sindeki put kardeşlerimiz, Allahu Teala'dan başka neyi çok severseniz o size put olur. Parayı Allah'tan çok seversen put olur. Evladı Allah'tan çok seversen put olur. Hanımını Allah'tan çok seversen put olur. Siz Müslümansınız. Hepimiz Müslümanız. Biz belki hiç putperest olmamışız. Yani puta da tapmamış olabiliriz. Ama ahirete gittiği zaman karşılarına bir şey çıkacak. Bakacaklar ki amel defterlerinde putperest. Ya Rabbi ben dünya hayatımda hiç puta çat, tapmadım diyecek. Bu ama burada putperest yazılı. Bu neyin nesi? Ey kulum, sen benden çok hanımını sevmiştin, çocuğunu sevmiştin, parayı sevmiştin, arabayı sevmiştin, işte başka başka neleri sevmişsen, altını sevmiştin, elması sevmiştin, şunu. İşte benden çok sevdiklerin senin kalbinde put, sen de putperest olmuşsun diyecek ve Allahu Teala da Allahu Teala'nın karşısına bu şekilde çıkacaklar. Onun için kardeşler, önce gönüldeki, kalpteki, kalp beytindeki putları yıkacağız, kıracağız. Allah sevgisinden başka sevgi ve sevdalar kalpte ve gönülde bırakmayacağız. Gönlümüze sadece Allah sevgisi, Allah aşkı, Allah muhabbeti, Hazreti Muhammed'in muhabbeti, müminlerin muhabbeti seve sevgisi kalacak. Bunların hepsi zaten Allah içindir.
Hanımını seviyorsan Allah için, çocuğunu seviyorsan Allah için, komşunu seviyorsan Allah için, müminleri seviyorsan Allah için, çıkar menfaat için seviyorsan işte bu Allah için değildir ve öyle de yapmamak gerekir. Gönül Kâbelerini temizleyip ondan sonra da ne yapacağız? Namazımızı orada tertemiz kılacağız. Gönül Kâbesinde haçlar, putlar kalmadığı zaman, gönül Kâbeleri tertemiz olduğu zaman, gönül Kâbeleri temizlenip süslendiği zaman, o kalbe, o gönle seni ve beni yaratan Allah gelecektir. Onun için kalbi ve gönlü kirletmeyin. Allah her şeyini kullan diyor. Elini kullan, dilini kullan, gözünü kullan, kulağını kullan, ayağını kullan, her şeyini kullan. Ama gönlü kendim için yaptım, kalbi kendim için yaptım, bana, benim için yaptığım şeye dokunma diyor. Onun için de kalpleri ve gönülleri kirletmeyeceğiz. Gönül evlerini temizleyeceğiz inşallah. Temizlemek için de elimizden geleni yapacağız. Gönül evlerini nasıl temizleyeceğiz? Gönül evlerini temizlemek için zikrullah, Allah'ı zikredeceğiz, Kur'an okuyacağız, ibadet yapacağız, hayır hasenatla uğraşacağız ki ne yapalım? Kalp ve gönül evlerini temizleyelim. Kalp ve gönül evleri temizlendiği zaman, Ya Rabbi ben işte bu kalbimi temizledim, gönül sarayımı temizledim, alemlerin padişahı olan Rabbim, işte kalbim sanadır, gönlüm sanadır diye Allah'ı davet etmeye yüzümüz olsun. Ama kalpleri ve gönülleri çöp bidonu gibi, her ne varsa dünya sevgisi, mal sevgisi, para sevgisi, şu sevgisi bu sevgisiyle doldurursan çöp bidonu gibi olur. Çöp bidonu gibi olan bir yere Allah davet edilmez. Allah'ın gelmesi için kalbi ve gönlü tertemiz yapacaksın. Beni يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبِ سَلِيمٍ. Allah'ı temiz kalplerde ve gönüllerde arayacaksınız. Allah temiz kalplerde ve gönüllerde olacak. Virane ellerde Mevla bulunmaz. Virane ellerde, çöplüklerde Allah arama. Saraylarda ara, saraylarda. Padişahlar padişahı olan Allah başka yere çağrılmaz. Kalbi kirletirsen, gönlü kirletirsen, pisletirsen, İstedirsen oraya Mevla'yı çağıramazsın. Onun için de oraları temiz tutmak lazım kardeşlerimiz. Evet. Allah kalbini ve gönlünü temizleyip tertemiz edenlerden eylesin. Kalbi Beytullah olanlardan eylesin. Allah hepinizden hoşnut ve razı olsun. Razı olduğu yollardan, kullardan sizleri de bizleri de ayırmasın inşallah.